Hello my friends, merhaba arkadaşlar. English for Life kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. 10. dersimizdeki konumuz WH ve how ile başlayan sorularla devam edeceğiz. Sorularda cümle yapısında ilk önce soru kelimesi, sonrasında fiil, özne, nesne kuralına dikkat ediyoruz. Ve sonrasında yer bildiren kelimelerden birkaç tanesini öğreneceğiz. Ceren, Eren, ödevlerle başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tamam öğretmenim.
Ev ödevlerimizde geçen hafta örneklerle gösterdiğimiz gibi sorulu cevaplı diyaloglar kurmanızı istedik.
Who is this? This is Zeynep. Yani bu kim? Bu Zeynep. How is she? She is sad. O nasıl? O üzgün. Where is she? She is in the kitchen. O nerede? O mutfakta. She likes playing the guitar. Burada he, she, it olunca like kelimesinin sonuna S harfi ekliyoruz. Bunun sebebini sonraki derslerde detaylı bir şekilde anlatacağız. Bu sefer kelimeleri öğrendiğimiz ve daha hızlı ilerleyebilmemiz için Türkçe karşılıklarını okumayacağım. Hemen devam edelim. Who is he? He is John. How is he? He is surprised. Where is he? He is in the children's room. He likes playing soccer. Who is this? This is Efe. How is he? He is smart. Where is he? He is at the school. He likes listening to music. Who is she? She is Pelin. How is she? She is shy. Where is she? She is outside. She likes skateboarding.
Bu hafta yeni kelimeler fazla olmayacak. Ama karıştırmamak için burasını dikkatli okuyup dinleyin. At, konum belirtmek için kullanılan bir kelime. In kelimesi de konum belirtmek için kullanılıyor ve içinde anlamına geliyor.
Fakat at kelimesinden farklı olarak belli bir sınırın içinde bir konum belirtiliyor. Örneklerle daha iyi anlaşılabilir. Yani at ve in da d eki verir. I am at the school. Ben okuldayım demek. I am in the school. Ben okulun içindeyim demek. Peki bu küçük farkın ne gibi bir etkisi oluyor? Eğer binanın veya kapalı bir alanın içinde olduğundan ziyade konumun daha önemliyse at kullanılır. Bir tane daha örnek yapalım. Böylece ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Diyelim ki bir arkadaşın seni uzaklardan bir yerlerden aradı ve neredesin diye sordu. Okulda olduğunu belirtmek için I am at the school dersin. Fakat diyelim ki arkadaşınla buluşacaksın ve sınıfının olduğu binaya yani okula geldi ve seni aradı. Sınıfın içindeyim, buraya gel demek istersen I am in the classroom, come here demen lazım. Çünkü burada konumdan ziyade sınıfın içinde olduğunu belirtiyorsun.
Evet Eren, devam edelim. WH ve how ile başlayan cümleler hakkında bize ne diyebilirsin?
Öğretmenim, sizin de az önce bahsettiğiniz gibi cümleye WH ve how ile başlıyoruz. Sonrasında da cümlede fiil, özne ve nesne yapısına dikkat etmeliyiz. Örneğin, who is your father? What is this? What is your name? Where is my cat? Where are you from? Siz de denemek ister misiniz? Düşünmek için size biraz zaman veriyorum. Who are you? What is your sister's name? Where is his school bag? Where are our books?
Burada da kelimeleri doğru sıralayalım.
Where is his sister?
Who are the students? Where is your ruler? Where are their friends?
Yeni sorular hakkında sen de bir şey söyleyebilir misin Ceren?
Ek olarak bir iki tane yeni soru kelimesi öğrenelim. Why, neden demek. Why are you tired? Why is he sad? Why is Pelin not at the school? Sıra sizde. Hazır mısınız? Why aren't you energetic? Why aren't you in the classroom? Why are you here? Why are you sad? Why aren't you at school? How ile bazı kelimeleri birleştirdiğimizde yeni kalıplar oluşuyor. Örneğin, how old are you? I am 14 years old. How are you? Thank you. I'm fine. And you? How many chairs are there? There are 4 chairs. Şimdi beraber deneyelim. How old is Zeynep? How old is your cat Lokum? How many houses are there? Sizin için hazırladığımız ev ödevlerini bir dahaki dersimize kadar yapalım. Hoşça kalın, iyi dersler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.